Kongaz küüyün Melniçnaya sokaa baalêêr Gagarina dolayını. Sayılardı zor geçän yol, neçinki yaamurlardan sora taşları sel alardı aşaa. Da insannara zordu gezmää, maşinalar da hiç geçämäzdilär. Sıra gelärdi başka sokaklardan gitmää. Kendisi sokak uzun da erli kuvetlerdä yok para şindi onu bütündän düzmää. Erli kuvetlär kablettilär karar tertiplemää o payını, neredä durum en kötüydü. Bu neetlerä verildi yarım milion ley. Yola koyulêr plitalar, dolayına da döküler beton.
После каждого дождя тут приходилось нам
Herbir yaamurdan sora bizä sıra gelärdi düzmää yolu enidän. Kararladık bu yıl yapmaa plitalardan onu, ki çözmää bir parça vakıda problemayı. Büün 90-95 proţentä işlär yapıldılar. Ne kadar etti finans, o kadar yaptık yolun bir parçasını, ki yakışsın gecä-gündüz insannara bu dolaydan gezmää.
Можно было и в дальнейшем, чтобы был доступ в любое время дня и ночи для этих жителей микрорайона.
Melniçnaya sokaan yaşayannarı söleerlär, ani çok vakıt bu yol bulunardı kötü halda. Şindi sa burada yakışacek gezmää yayan hem gezinmää uşaklara velosipetlän.
Oldu 40 yıl hep burada yaşêêrız, ama bu yol bayırdan geldikçä hep irer, nestä. Yolu su, buradan gider su, çok nicä geçmää, buradan maşinalar gidämeerlär. Te bu var, tırmanardılar hep te burayı, te hep doldurêrız te burasını, ama zordu. Şindi bölä plita, надеемся, ani olacek hepsi islää.
Oya da oradan buradan su, nicä. Ama biz çoktan da yaşamêêrız, nicä 14 yıl yaşêêrım bu yanda, ama kolyaskam yok nicä dä inmää. Da выступ orada büük. Şindi вроде taa islää. Более-менее inceldi. Yayan da gidämeer, diil kolyaskaylan.
Bu yol pek prosto. Burada yok nicä ne gezmää maşinalarlan, ne bir transportlan geçsinnär. Uşaklar da yok nicä dä çıksınnar. Taşlık, döşedilär burasını. Şindi plita taa islää. İleri şeben döşärdilär, şebendä yaamur alardı, onnar çayıra geeri sürmää gelärdilär. Uje getirämärdilär geeri onun isteeni alardı. Çoyu çayır içindä kalardı.
Buradaydı, nasıl graviy, sürärdi ötää, su sürärdi ötää graviy, su getirerlär, genä kaldırêrlar, genä yaamur da, su. Şindi bu вроде islää olêr.
Düzücü kurumun başı annattı, ani hepsi işlär yapılêrlar vakıdında, da bu yakınnarda açaceklar sokaan bu payını yaşayannara hem transporta deyni.
Bu plitalar beton, onda burada dökülü beton, plitaların arasına da yannarına dökülü, onda plitalar çok sürtük çıkêr.
Födor Yeriginin laflarına görä, bakmadan ona, ani yol düzüler diil eni materiallardan, o sürtecek çok vakıda. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.